Merhaba, çalışmamıza niyetle başlıyoruz. Şimdi kendinize şöyle söyleyin lütfen. Geçmişi geçmişte bırakmaya, zihnimi, ruhumu, bedenimi geçmişten özgürleştirmeye niyet ediyorum. Burnunuzdan derin ve uzun bir nefes alırken odağınızı nefesinize koyun ve yine burnunuzdan nefesinizi verirken gözlerinizi kapatın. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Nefes alışverişinizi takip edin. Burnunuzdan alıp burnunuzdan geri verin. Zihninize gelen düşünceleri bırakın gitsin. Siz her seferinde dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Nefes aldıkça rahatladığınızı, nefes verdikçe tüm gerginliklerin verdiğiniz nefesle birlikte dağıldığını fark edin. Doğal ritminde sakin ve rahat nefesler alıp vermeyi sürdürün. Şimdi kendinizi bir sahilde hayal edin. Hava bulutlu, sıcak, deniz kabarık, kumlarda yürüyorsunuz. Ama üstünüzde kat kat kıyafetler, eski elbiseler, hırka, onun üstünde eski püskü bir palto. Bu kıyafetlerin ağırlığı ağır ağır ilerlemenize sebep oluyor. Yük altında ağır ve ezik hissediyorsunuz kendinizi. Üstünüzdeki her bir eski kıyafet size giydirilmiş yargılar, benzetmeler, beklentiler, zorunluluklar. Paltoya bakın, cepleri taşlarla dolu. Palto geçmişinizi, ceplerinizi dolduran taşlar da geçmişe dair kayıpları, kırgınlıkları, acıları temsil ediyor. Gerçekten ihtiyacınız var mı bu ağırlıklara? Onları taşırken kendinize gücünüzü mü kanıtlamaya çalışıyorsunuz acaba?
O ağır kıyafetleri, paltoyu ve ceplerindeki ağırlığa bakın ve ne hissettiğinize bakın. Şimdi lütfen her bir kelimeyi hissederek, fark ederek tekrarlayın. Geçmişi tekrar tekrar yaşamaktan vazgeçiyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum. Ben özgürlüğü seçiyorum. Şimdi deniz kıyısına doğru ilerleyin lütfen. Paltonun cebinden bir taşı alın elinize. O taş pişmanlıklar taşı. Onu bütün gücünüzle denize atın ve atarken pişmanlıkları bırakıyorum, bana hiç faydası yok deyin. Şimdi cebinizden bir taş daha çıkarın. Üstünde kendini suçlamalar yazıyor. Kendinize şöyle söyleyin. O zaman doğru bildiğim oydu. Niyetim iyiydi. Şimdi kendimi suçladığım her şeyi bırakıyorum deyin ve bütün gücünüzle kendinizi suçladığınız o ağır taşı denize fırlatın gitsin. O zaman doğru bildiğim oydu. Tekrar edin kendinize. Geçmişte seçimlerimi iyi sonuçlar niyetiyle yaptım. Şimdi buradan bakınca o zaman yaptığım seçimler istediğim sonuçları getirmedi diye o zamanki bana haksızlık yapamam, kızamam, küçümseyemem. Ben değerliyim. Ben şimdi ve bundan sonra kendimi onaylamayı seçiyorum. Kendimi affetmeyi seçiyorum. Şimdi bir taş daha alın cebinizden. Üstünde kırgınlıklar yazıyor. Ve lütfen kırgınlıklarınızı da tüm gücünüzle fırlatın denize gitsin. Cepte size ağırlık yapan bir taş daha var. O taşı alın elinize şimdi cebinizden çıkartın. Üstünde hayal kırıklıkları yazıyor.
Alın onu da elinize. Bakın tüm hayal kırıklıklarınıza. Onları taşımanın size ne kadar ağırlık yaptığını fark edin. Ve şimdi tüm gücünüzle fırlatın denize o taşı da. Son bir taş kaldı cebinizde. Oldukça ağır. Bakın ona. Kayıplar, haksızlıklar yazıyor taşta. Kayıplar, haksızlıklar taşına bakın. Onu yüklenmenize sebep olanlar sizin ne yaşadığınızın farkında bile değiller. Siz kendiniz o taşı taşımaya, ağırlığıyla yaşamaya kendinizi mahkum ediyorsunuz. Fark edin. Sadece ve sadece kendiniz için şimdi yaşadığınız tüm kayıp ve haksızlıkları fırlatın denize gitsin. Ve kendinize şöyle söyleyin. Ben artık kimse için kendimi üzemeyeceğim. Kimse yüzünden kendimi acı çekmeye mahkum etmeyeceğim. Ben bu hayatta artık kendimi seçiyorum. Şimdi kumsalda yanmakta olan bir kamp ateşi fark ediyorsunuz. Ateşin yanına gidin. Üstünüzdeki o ağır ve kirli paltoyu ateşe atın ve yanışını izleyin. Paltonun altındaki hırkayı, hırkanın altındaki eski ve yırtık kıyafeti, hepsini ateşe atın. O kıyafetler size yapıştırılan sıfatlar, beklentiler, yargılar, zorunluluklar, hepsinin ateşte yanışını izleyin. Ve bunları atmanızla birlikte ne kadar hafiflediğinize dikkat edin. Hafif, rahat ve özgürsünüz. Eski kıyafetleri çıkartıp attığınızda en alttan bugüne kadar fark edemediğiniz bembeyaz bir kıyafet çıkıyor ortaya. Hafif, ipeksi, uçuş uçuş bembeyaz bir kıyafet.
Orijinal tasarımınıza ulaşıyorsunuz bu kıyafetle. Kabul, anlayış, uyum, sevgi tüm hücrelerinizde uyanıyor. Şimdi kendinize bir teyitte daha bulunun. Ben şimdi bu hayatta kendimi ilk sıraya alıyorum. Kendi mutluluğum şimdi ilk sıraya geliyor. Bunu hak ediyorum. Hayatı seviyorum. Hayat da beni seviyor ve destekliyor. Şimdi bir kez daha etrafınıza bakın. Güneş açmış. Tüm bulutlar dağılmış. Masmavi gökyüzü içinize umut dolduruyor. Güneş sizi güçlendiriyor. Ufak dalgalar halinde kıyıya vuran sakin deniz, içinizdeki özgürlük hissini büyütüyor. Güvende, umutlu ve özgürsünüz. Tüm yorgunluklar, tüm bıkkınlıklar, tüm yükler geride kaldı. Şimdi derin bir nefes alın ve kendinize inanıyorum deyin. Ben şimdi kendime inanıyorum. Şimdi derin bir nefes daha alın. Nefesinizi yavaş yavaş verirken ellerinizi, ayaklarınızı oynatıp bedeninizi hissedin. Sonra yavaş yavaş gözlerinizi açarken şimdi kendimi hayatın güzelliklerine açıyorum deyin. Şifa olsun.